Köln'e yirmi beş dakika bir yolumuz var. Tam action, tam. Köln'den az kalsın trenden inemiyorduk. Kö- Köln bir tane durak yakın. Düsseldorf'a bu kadar yakın olduğunu tahmin etmedim.
yirmi dakikada geldik.
Ve Köln işte Mercedes Deutsch bir şey yazıyor. Ya ben Hauptbahnhof ana tren istasyonu bekliyordum. Ama bir Köln durağı varmış, onda indik işte.
Ama ne inmek?
Ama ne inmek? Yardım edenler, bir tane çocuk kapıyı tuttu, öbürü çantamı getirdi.
Kapının kapanmasını engelliyor falan böyle.
Engelledi. Almanlar yardımsever.
Alman insan.
Evet evet. Hadi geldik. Yekta Köln'e hoş geldi. Yekta Köln'e hoş geldi. Çok güzel masallarla, heykellerle öğrendi.
Sağımda Hardal Müzesi, karşımda Çikolata Müzesi. E zaten müzeleri var, ne yiyeceğiniz, neyi tadacağınız belli. Köln'ün faydaları.
Evet, tam önümde Hohenzollern Köprüsü var. Hohenzollern İmparatorluk, son imparatorluk ailesi. Köprü bin dokuz yüz yedi bin dokuz yüz on bir yılları arasında yapılmış ve demir konstrüksiyonuyla ve kemerleriyle Köln'ün simgesi. Zaten köprü yolu dümdüz sizi Köln Katedrali'ne götürüyor ki oraya doğru gidiyoruz efendim. Köln'deyiz. Yeni, farklı, özel bir şehri keşfetmenin keyfini yaşıyoruz. Ren Nehri de altımızda usul usul akıyor. Güzel bir Eylül günü.
Hava da güzel. Daha soğuk bekliyorduk.
Evet, Köln daha sıcak.